Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin ve lâ gıbetü lil muttaqin ve lâ udvâne illâ alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Allahümme Rabbena gfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Birahmetike ya erhamer rahimin. Kullu nefsin zâikatul mevti thumme ileyna turcaun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Sadakallahul azim. Ya Rabbi. Tilavet olunan bu akşam Sure-i Yasinler, Sure-i Mülk, Fetih, İhlas-ı Şerifleri tertip edilen cemiyeti, Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, Kabe-i Muazzama'da, Ravza-i Mudahhera'da, Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek sedaları ve kabul olunan dualarla beraber kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelan bizzat, Hace-i kainat, hulasa-i mevcudat, Şefî-i Ceza Belkasım, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak, münevver, mudahher, aziz ruhu tayyibelerine hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Daha sonra Hazreti Adem'den bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında bilcümle peygamberlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Sahabenin, tabiinin, tebe-i tabiinin, eyyime-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmain hazıratının da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yüce dinimiz İslam, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle ta bize kadar ulaştıran Üstad Hoca Efendilerimizin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Bilhassa Cennet Bursa'mızın manevi mimarları ve manevi mihmandarları olan Emir Sultan Hazretlerinin, Somuncu Baba Hazretlerinin, İsmail Hakkı Bursevi Hazretlerinin, Üftade Hazretlerinin, Molla Fenari Hazretlerinin ve bir cümle Allah dostlarının da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Kendilerine şefaat hakkı verilirse şefaat uzmanlarını cümlemize lütfeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu akşam burada bizleri şereflendiren Ferruh Hocam, Yüksel Hocam, Murat Hocam ki koordinatörümüz İbrahim Çalışkan Hocam, Muhammed Hocam, Murat Hocam ve görev arkadaşım Erhan Kızılaslan hocalarımızın bilcümle ölmüşlerinin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yaşayan aile fertlerinin sağlık, sıhhat ve afiyetlerini daim ve kaim eyle ya Rabbi. Ömürlerini bereketli, rızıklarını geniş, bahtlarını açık eyle ya Rabbi. Kendilerinin yetişmesinde emeği geçmiş, başta anne babalar olmak üzere ve kendilerini yetiştiren hocalarımızın ahirete irtihal edenleri rahmet, mağfiret ve merhametle muamele eyle ya Rabbi. Anne babalarına rahmet, mağfiret ve merhametle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Cuma akşamı rahmetin ellerini açmış bulunan ve dualarımızın kabulüne aminlerle destek veren kıymetli cemaatimizin ve bilcümle ölmüşlerinin de ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yaşayan aile fertlerinin sağlık, sıhhat, afiyetlerini daim ve kaim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, İçinde ibadet etmeye başladığımız muhteşem camimizin bu hale gelmesinde maddi ve manevi katkı sağlamış, her türlü fedakarlığı yapmış, hayırseverlerimizin ölmüşlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yaşayan aile fertlerinin sağlık, sıhhat, afiyetlerini daim ve kaim eyle ya Rabbi. Ömürlerini bereketli, rızıklarını geniş, bahtlarını açık eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bu akşamın sponsorları olan Mücahit ve Muhammed kardeşlerimizin geçen haftalarda ahirete irtihal eden kıymetli babaları merhum Ahmet Arkuş Beyefendi'nin, Recep Arkuş, Sultan Arkuş, Battal Köse, Ayşe Köse'nin de ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Yine Önal Kuruyemiş, Ünal kardeşimizin de, Gökhan kardeşimizin de bilcümle ölmüşlerin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Kazançlarını bereketli eyle ya Rabbi. Ve Pınar Kasap ailesinin bilcümle ölmüşlerinin ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, mazlumların, mağdurların, mahzunların, mahrumların son sığınağı Anadolu coğrafyamızı, İslam coğrafyasını, gönül coğrafyamızı, ümmet coğrafyasını terör illetinden, terör belasından, tefrikadan, nifaktan, bölücülükten, bölünmüşlükten, hainlikten ve ihanetten muhafaza eyle ya Rabbi. Memleketimizin manevi tapuları konumundaki gönderimizden ay yıldızlı bayrağımızı indirtme ya Rabbi. Minarelerimizden Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Ezan Muhammed'i dindirtme ya Rabbi. Ezanıma, bayrağıma, mukaddesatıma, maneviyatıma, cennet vatanımın birlik beraberliğine, dirlik düzenliğine göz diken, dahili ve harici düşmanların hile ve desiselerini kendi başlarına düçar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi ve kendimizi helal rızıkla beslemeyi ve beslenmeyi, dini mübini İslam'a severek hizmet etmeyi, anne babalarımıza itaat etmeyi, cennet vatanımıza faydalı bir fert olmayı, Ya Rabbi zatına layık bir kul, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zatına layık bir ümmet olmayı ve şehadet şerbetini içip şehit olarak ölmeyi, iman-ı kamille de ruhlarımızı teslim etmeyi lütfeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızı, çocuklarımızı, gençlerimizi her türlü zararlı akımlardan, zararlı alışkanlıklardan, zararlı arkadaşlıklardan, zararlı internet sitelerinden, zararlı sosyal medyanın zehirinden ve şerrinden hıfzu emin eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, Cemali bel kemalinle bizleri mesut eyle. O anda Habib-i Ekrem'ine selam tebliğ eyle ve onun karşılıklı selamını bizlere ikram eyle ya Rabbi. Dualarımıza estaizu billah bismillah. Fetegabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayet kelimesinin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Sayılı nefeslerimiz bittiği zaman kelime-i şehadetle buyuralım. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle cümlemize iman-ı kamil çene kapatmayı lütfeyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hazreti Peygamber Efendimizin ruhu için, ehli için, eshabı için, evladı için. Ya Rabbi, bu akşamın bülbülleri, hocalarımızın bir cümle ölmüşlerinin ruhu için, bu akşamın sponsorları, Çorumlu kardeşler, Ahmet Arkuş merhumun ruhu için, Recep Arkuş, Sultan Arkuş, Battal Köse, Ayşe Köse'nin ruhu için, Ya Rabbi, kırk bir Yasin okumuş olan Muzaffer ve Nazmiye, Sedayel Hanımefendinin bir cümle ölmüşlerinin ruhu için, Ya Rabbi, bugün cemaatimizden bir kişi daha ayrıldı. Merhum ve mağfiretullah, merhum Erol abimizin ruhu için ve Erol abimizin cenazesine katıl-, katılmak üzere cennet vatanımızın muhtelif yerlerinden gelip şu anda amin diyen cemaatimizin bir cümle ölmüşlerinin ruhu için, Ya Rabbi, biz cüz'i irademizle neyin hayır, neyin şer olduğunu bilemeyiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz neleri arzu ettiyse arzu ediyoruz. Lütfeyle Ya Rabbi. Efendimiz nelerden sana sığındıysa onlardan da sığınıyoruz. Bizler bunlardan da muhafaza eyle Ya Rabbi. Cumamızın hayırlara vesile olması için Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Miraç'taki merdiveni, ilk kıblemiz Kudüs, Mescid-i Aksa, Gazze. Ya Rabbi, zulmeden zalimleri kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle Ya Rabbi. Alem-i İslam'ın feraset ve basiretini ve uyanışını lütfeyle Ya Rabbi. Alem-i İslam'ın içinde bulunduğu fitne ve fesadı yok eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, şehadet şerbetini içen ve kefenlerini alkanıyla süsleyen çocuk, yaşlı, kadın, tüm şehitlerimizin şehadetlerinin makbul ve mübarek olması için şu anda amin diyen güzide cemaatimizin düşüncelerinden geçen şu şu konularda da dua edilseydi, dilek ve temennilerinden kendileri için hayırlı, makul ve mantıklı olanların kabul ve makbulü için, Ya Rabbi rızan için.
El Fatiha.